Ya Fikret de böyle sessiz işte. Haftalardır tek kelime etmiyor. Yanımda. Çok şükür yanımda ama konuşmuyor benimle. Böyle cezalandırıyor.
Zor.
Ya zor evet. Çok zor.
Çok iyi anlıyorum Fikret'in durumunu. Ben onun durumundayken karım beni bir adamla aldattığında bir de cezaevindeydim. Zaten bu durum dört duvar insana. Daha da sıkışıp kalıyorsun. Fikret sessizliğiyle konuşur. Ben haykırmak istiyordum. Herkesin gözü önünde ihanetin acısını yaşayamıyorsun. Yastıklara bağırıyorsun. Duvarlara yumruk atıp elini kırıyorsun. İnsanlar başlarını çevirmek zorunda kalıyor. Neden olduğunu bildikleri halde teselli etmek için bile soramıyorlar. İçine içine haykırıyorsun. Fikret de öyle yapıyor işte.
Madem o kadar ısrar ettiler, bir telefon açsalardı baba gelin diye.
Beni aradı kız diyorum sana. Beni. Beni aradı, bu yetmez mi? Zaten oradan oraya koşturuyorlar. İki ara bir derede bizim için yemek de hazırladı. Ay sen kapıya gelmişiz, hala gitmeyelim diye direniyorsun.
Anında haberdar olabilirsiniz.